AK Parti Kütahya İl ve İlçe Başkanlığı Muharrem ayı nedeniyle aşure dağıttı. AK Parti Kütahya İl ve İlçe Başkanlığı'nın aşure dağıtımı Karagöz Camii önünde yapıldı. Karagöz Camii önünde yapılan aşure dağıtımında binlerce kişi aşure yeme imkanı buldu. Aşure dağıtımında Kütahya İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş dua etti. AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Öncelikle tüm Kütahyalıların, ülkemizin, bütün Müslümanların on Muharrem Aşure gününü tebrik ediyoruz. Bugün malum olduğu üzere Muharrem'in onu Aşure günü. Kütahya'mızda ve Türkiye'mizde halkımızın hakikaten bin dört yüz yıldan beri hüzünle andığı, Hazreti Hüseyin'i hatırladığı, Kerbela'yı hatırladığı, aslında bununla beraber mazluma, mazlum olarak zalime karşı direnmenin, bir ve beraber olmanın günü bugün. Ee, halkımızın hakikaten derinden hissettiği ve bir şekilde her yıl aşure etkinliğiyle tüm evlerde, tüm mahallelerde, tüm sokaklarda hatırladığı bir gün. Bu vesile biz de AK Parti Kütahya İl Başkanlığı olarak şimdi bugün gördüğünüz üzere Karagöz Camii'nde ikindi namazında ve akşam nasıl olursa Ulu Camii'de aşure dağıtma etkinliği düzenliyoruz. Bu vesileyle tekrar tüm halkımızın aşure gününü, on Muharrem'ini tebrik ediyorum.